Sarıgöl'ün Ahmet Ağa Mahallesi'nde saat sabah 6.10 sıralarında Alaşehir yönünden Denizli istikametine seyir halinde olan KÇ yönetimindeki işçi servisiyle yine aynı yönde seyir halinde olan OG'nin kullandığı tırın çarpışması sonucu kaza meydana geldi. Çarpışmanın etkisiyle işçi servisi yan yatarken kazada 26 işçi yaralandı. Kaza yerine çok sayıda 112 ambulansı ve Sarıgöl Belediyesi itfaiyesi sevk edildi. Yaralılar ambulanslarla Alaşehir ve Salihli'deki hastanelere sevk edilirken kaza nedeniyle karayolu jandarma ekipleri tarafından uzun süre tek taraflı kontrollü olarak trafiğe açık tutuldu. Yaralıların sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Jandarma kazayla ilgili inceleme başlatırken tır sürücüsü ifadesi alınmak üzere jandarma karakoluna götürüldü.